Teklifinde aşk dolu hissediyor.
Evlilik teklifinde.
Evlilik teklifinde şey heyecan dorukta hissediyor ya da.
Altına
Heyecan dorukta hissediyor.
Ama heyecanlı ve şaşkın mı yazalım?
Heyecanlı ve şaşkın mı?
Evet.
Heyecanlı ve Yani
Heyecanlı ve şaşkın.
Ama gülücük ibaresine koy. Bak şöyle mesela şuraya tire koy.
evlilik teklifinde
Kalp yapayım o zaman.
Yap, kalp yap. Tamam.
Bir de sonsuzluk yapalım onların da şekli. Dur bir saniye.
Kaç para verecek?
Evlilik teklifinde ne? Aşk.
Heyecanlı ve kararsız.
Zafer duy bunları duy.
Aşk. Ne yazıyor hadi söyleyin.
Heyecanlı ve aşk dolu.
Şaşkın hissediyor.
Heyecanlı.
Şaşkın, şaşkın.
Evet, şaşkın hissediyor.
Şaşkın. Ha, yani şaşkın.
Bebişim kesin şeydir.
Telefon.
Aç aç şurada bak. O öndeki cebinde.
Nerede?
Şaşkın.
Hissediyor nokta nokta.
Koy şuraya. Heh.
Emine.
Tamam aç şuradadır o.
Şaşkın.
Alo.
Aşk dolu yazayım mı?
Sahile doğru yürüsün. Şaşkın ve aşk dolu.
Tamam Emine sevincini hemen orada.